Evet arkadaşlar, bugün kuzenlerimin doğum günü. Şimdi kıyafetlerimizi göstereceğiz. Hadi başlayalım. Önce aç.
Öyle şimdi iddialaştık ya.
Evet arkadaşlar, ilk Emine, yani Çağla.
Emine elbise, şey
İşte böyle sıradaki.
Oranlara işte gelin lazım isteyiş.
Şimdi ikinci doğum günü çocuğu. Böyle. Sıradaki ve ablam. İşte böyle. Sıradaki.
Evet, Bengü
Ve ben. Burada kutlanacak. Şimdi pastayı getiriyor.
Temizliyoruz burayı.
Pastayı getiriyorlar.
Güzel bir ipek eşarp takardı, elbise
Elbise, siyah
Evet
giyerdi.
elbise.
Ben niye çekiyorum?
arkadaşlar, şimdi geliyor pasta.
Bunlara da şeyim vardı ama aslında. Lacivert.
Doğum günü pastası geliyor. Çok utanç verici bir şey.
Bengü kafalarına çek.
Pastaya bakmıyordun sen. Oğlum zaten göremiyorum.
Şu an mutfak penceresinden ne yaptıklarını görüyorlar.
Açma. Kesin çikolatalı.
Buraya size az sonra karnıyarık getireceğiz. Karnıyarık yemek zorundasınız. Asla doğum günü kutlamayacağız, değil mi?
Arkadaşlar doğum günü kutlayacaklarından hiç haberleri yok. Asla. Gram.
Şu an bizi duymuyorlar. Kafalarına çek. Bırak ben çekeyim. Bırak ben. Bırak ben. Kameraman olacağım. Sen kanal sağ olsun.
Tamam.
Bengüş de geçti.
Abla sen zaman yemek çekiyor geliyor ya, pastayı çekiyorlar. Hani pasta yiyeceğiz yani. Biraz düşünelim.
Pastamız. Götürüyorum.
İyi ki doğdun.
Ezan okundu, durun. Orkestra yapalım.
Anne.
Amcası bir çek. Güzel çek. Karanlık dışarı Zemzem malum içeriği süslemediği için.
Halil Serkan.
Halil olsa yaparım.
Valla aslında orası öyle.
Evet.
Evet.
Ne diyor?
Tamam.
Üfle oğlum.
Önce durun, dilek tutacağım.
Evet, dilek tut bir dakika.
Dilek tut. Dilek dua karıştı.
Bir dakika ya, ne dileyeceğim?
Hadi dilek dile hadi. Evine sen geç şimdi. Dur. Bak ellerini masaya koyabilirsin.
Şöyle ellerini koy masaya.
Güzel bak bakayım. Gülme kız.
Ha, vampir dişler çıktı. Ha, üfle şimdi.
Hadi bakalım.
Bak, pasta üflemeyecek.
Çocuğa aşık derdi şey.
Hadi. Hadi üfle.
Hadi. Üfle bakalım.
İyi ki doğdun Emine.
Bana niye söylemediniz ama o şarkıyı?
Ha. Ha.
Gel ikinize bir söyledim.
Sana da söyledik.
Ha, iddia iddia.
Hadi gel.
Geçin lan iddialılar.
Gerçi.
Ayaz'a niye söylemediniz
İkinize.
İkiniz de bir söyle.
ya?
Hadi Ayaz Emine.
Tamam, beraber.
İki bir oluyor ama.
Hadi.
Ne diyelim?
Tamam.
Önce Ayaz sonra Emine iki doğru.
He, ik- hadi.
Tamam.
İkiniz birden.
Bence Happy Birthday to you diyelim.
Bir, iki, üç.
İyi ki doğdun Ayaz Emine.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Ayaz Emine. İyi ki doğdun Emine
İyi ki doğdun.
Tamam Emine diyelim, ne diyeyim?
Ayaz. Emine Ayaz.
Hemen üfledim.
Ayaz Emine.
Tamam.
Var beni çek çocuklarımdan. İyi ki doğdun Halil. İyi ki doğdun Halil.
Ayaz.
Bak bak şimdi.
Üfleyin.
Bir de şöyle yapıyor.
Üfle hadi.
Tükürmeden.
Ali sen ver ha. İyi ki doğdun.
Ali sen ver abine.
Oğlum Ayaz abine ver doğum günü hediyesi.
Lan versen oğlum.
Sana değil bu.
Poşeti ver.
Abi.
Abisi Ali'nin sana hediyesi. Tamam mı?
Emine.
O da kızların sana hediyesi Emine.
Mı?
Bak bakayım lan. Nasıl bir giy bakayım, giy bakayım.
Abi biz bununla maç yaparız.
Emine sen de aç.
Emine sen de aç.
Bir de bunun bağcık bağlaması var.
Bu mu dert ettiğin şey peki?
Abi biz onunla maç yaparız ha. Oldu.
Hadi Emine çatladık.
<laughs>
Emine de kız için.
Aa.
Ay.
Bir daha bir şey. Kızlar iki tane ya, sana iki tane.
Önünü göremedim. Şey, Ahmet amca böyle oldu.
Ay çok güzel.
Nasıl oldu kanki?
Güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Ha?
Bir de
Ayağına tam oldu mu?
Teşekkür edebilirsin mesela.
Oldu. Am yanları
teşekkür ederim.
Güle güle.
sıkıyor.
Bir şey olmaz, açılır o.
Ya Emine.
Evet arkadaşlar, bu da videonun ve doğum gününde sonuna geldik. Hoşçakalın.